Orayı yağsın. Oradan oraya götür.
Tamam.
Katrancılık yapıyorum. kırk beş senedir, elli senedir. Ee, çam odunundan olur. Yaylı çamlarından, kara çamdan daha iyidir. Ee, bu katranlar niye yarar derseniz hocam. Bu katranlar e, sabun olur, deterjan olur. Artı e, boyu sanayiye gider. E, lastikleri giderdi evvel önceden. E, şey giderdi İzmit'e. Neyse e, yani insanları da sağlığından önce hindi benim diğer kendimden bahsedeyim.
E, üzerinde sivilce, e, ciltinde bozukluk varsa bu ciğerden gelen bir hastalıktır. Bu katrandan her gün sabahlı bir çay kaşığı yiyeceksin. Yüzün kaymak gibi olur. Yani ciğerlerinden kese. Ondan sonra artı hocam koyunlara, sığırlara, keçilere, yani bizim gibi yörük olanlar anladım. Her şeye iyi gelir. Katran şifadır. Bir de e, kömür elde ediyoruz. Katran e, işte çam çırasından e, yapılan şey, yani çamın çırasından yapılır. E, işte ocağın içine dizilir. Yani tek tek dizilir.
Ne kadar diziyorsunuz hocam?
bin üç yüz kilo, bin dört yüz kilo çırı dizersin. Dizersin. Altını ateşlersin hocam. Altını ateşledin mi e, nasıl diyeyim? Bunun anlatabildim mi? dört yüz kilosu katran olur. iki yüz elli üç yüz kilosu katran, ha pardon, dört yüz kilosu kömür olur. E, iki yüz elli üç yüz kilosu katran olur. Gerisi buhar olarak uçar. Buhar olur yani. Ama şimdi efendim piyasa zayıf. Ekonomisi milletin alım gücü yok. Benim de fazla şey yok. Bu malları nasıl alıyorsun diye sorarsan bu malları ihaleden alıyorum, internetten. Oradan tahsis alıyoruz. Tahsis. Yani bu çırları tahsis. Ee, internetten alıyoruz. İşte böyle böyle hocam oluyor yani.